Lazlar dinlerine sadıktırlar. Sadık ve sabittirler. Tembellik onların tarafına uğramaz. Lakin öfkeleri berbat. Öfkelendiler mi karşısında durma, kaçıver. Çünkü Lazların hepsinin bir sağda bir solda tapanca derler. Tabancası ondan dışarı çıkmaz. Tabancadan başka gamaları da var. Kafkasya'dan getirirler onları. Erkeklik şanıdır diyor. Erkek silahsız olamaz. Efendimiz buyurdu, salavatullahi ve selamu aleyh, Cenab-ı Hakk'ın sevgilisi Efendimiz Sultanül Enbiya buyurdu ki ümmetlerine kılıcı taşıyınız. Kılıçsız erkek olmaz. Kılıç zamanında hep kılıçlıydı millet. En azından hançerleri vardı bellerinde. Peygamber emri, Allah'ın emridir. E şimdi yasaktır diyor kılıç taşımak. Ne oldu be? Kılıç senin ecdadın bin sene kılıç taşıdı. Kılıç erkeklik alametidir. Paşalar süsleye takar. Şimdiki ordularımızın paşaları süsleye takar.
Evet.
Merasimde bir çeker böyle durur, selam verir. Bir heybeti var. Bırak millet kılıçını taşısın. Madem ki hakimiyet milletindir diyorsun. Millet kılıç taşımak ister, hançer taşımak ister. Dağda taşta dolaşır. Vahşi hayvanı var, vahşi insanı var, yol keseni var. Kuzu gibi gitmek olmaz daha. Silahlı gidecek. Şimdi tabanca var. Tabanca olsun. Tabancası zaten Laz yok. En azından iki tabanca dedi bana bir Laz uşağı. Şeyh Efendi dedi, biz dağı taşı dolaşırız. Onun için belimizde en azından yedi mermi atan iki tabanca olur diyor. Çünkü dünya kancıktır derler. Nerede ne çıkacağı belli değildir. Onun için mümin kendi şerefini muhafaza bir, dinini muhafaza iki, imanını gözetmek üç, canını gözetmek dört, binaenaleyh bu silahını bulunduracaktır. Bu millet bunu ister. Şimdiye kadar Osmanlı ecdadımızdır. İftihar ederiz. Onların heybet ve saltanatlarıyla iftihar ederiz. Onlar silah taşımasını yasak etmedi. Silah, silahsız erkek, erkek değil. Erkek silahlı olacaktır. Top oynaması yok. Zibil bu. Topun yerinde cirit oynayabilir. Kalkan kılıç oynayabilir. At sürebilir. Bunlar bize aittir ki harp içinde hazırlık, şeytanlara karşı da hazırlıktır bu. Erkeğin şanı silahlı olmak mühim meseledir.
Çok mühim.
Onun için Lazistan diyor. Lazistan'da hükümet murakabe edemez. Bir Laz'ı durdurup da üstünü yoklayamaz. İşi berbattır.
Silah taşır mı? Silah taşırım düşman sizin için değil, lakin devletin ve milletin şerefi için biz silahlıyız. Biz daim askeriz. Daim cünudullah derler bize. Allah'ın askerleriyiz. Şeytanın askerleri değiliz.